<laughs> Aa, bu çok eğlenceli.
Hadi Sakar, şimdi beni şirince salla.
Ee, pekala gözlüklü, işte geliyorum.
Ay! Çok sağ ol Sakar. Tekrar sallamak istediğinde hiç kuşkum yok, aklıma sen gireceksin.
Ey güçlü, beni sallar mısın ha?
O, tabii ki Oburcuğum.
Obur, sen iyi misin? Ha?
Obur iyi ama salıncağımız artık iyi değil.
Galiba ip eskimiş olmalı.
Bence neden senin ağır bir şirin olman.
Açın! Geliyorum şirinler!
Oo, ne korkunç. Kendimi şimdi nasıl göreceğim?
Ya, bütün suyumuz gitti.
E biz şimdi çamurdan nasıl yüzeceğiz? Peki.
Ben çamura bayılırım. O kadar, o kadar kaygan ki. Oo, merhaba sinek. Çamur banyosu alır mısın?
Sen artık keyfimizi kaçıracak kadar ağırlaştın Obur.
Ama, ama bu, bu, bu yalnızca bir kazaydı. İstemedim ki.
Artık rejim yapmam gerekli Obur.
Evet.
Şirin Baba! Şirin Baba! Şirin Baba!
Obur, ne oldu?
Diğer şirinler çok ağır olduğumu söylüyor.
Pekala Obur, şimdi şirin şirin otur ve bana her şeyi anlat.
Gördün mü Şirin Baba, o gerçekten de ağır.
Salıncağımızı kırdı.
Ve yüzme havuzumuzu berbat etti.
Kusura bakmayın şirinler, ben ve Obur Şirin şirin şirine bir konuşma yapacağız.
Onu rejime soksan iyi olur Şirin Baba.
Tartılar yalan söylemez Obur. Gerçekten de çok ağırsın.
Birazcık kilodan kime zarar gelmiş ki Şirin Baba?
Hayır Obur, fazla yemek sağlıklı değil.
Ama ama ya...
Aması yok. Yarından tezi yok, rejime ve egzersiz yapmaya başlayacaksın. Bütün pastalarına, kurabiyelerine, şirin çilekli keklerine ve kaymaklı tatlılarına el koyuyorum, anlaşıldı mı?
Pekala Şirin Baba. Kuru bir kurabiyeyle yetineceğimi sanıyorlarsa aldanıyorlar.
Aa, Obur.
<laughs> Diyet mi? Diyet de neymiş? <laughs> Ya şuraya bak. Oh.
Pekala Obur, uyanma ve şirinleşme zamanı. Hadi Obur, erken kalkmak ve iyi bir kahvaltı gibisi yoktur. Sana iyi bir kahvaltı getirdim. Ay.
Hey, ne şirinlik düşünüyorsun?
Şirin Baba beni diyet sorumlusu olarak görevlendirdi ve bunlar diyette yok. <laughs> Bu şirin bir düşünce. İşte Obur kahvaltın.
<laughs> Bu diyete uymamak sudan kolay. <laughs> Bu bir. Şimdi bırakabilir miyim güçlü?
Bir mi?
E, neredeyse bir. Yani...
Ya durma, devam et Obur. Şirin Baba bana egzersiz öğretmenliği görevini verdi ve ben seni çakı gibi... Ay, oh. Ay beni bile çileden çıkarıyor.
Akşam yemeğinde ne var sporcu? Açlıktan ölüyor.
Ispanak suyu, marul yaprağı, buğday tanesi ve yulaf. Nefis değil mi?
Fena değil. Ya tatlı ne var acaba?
Ispanak, Ispanak suyu, marul, marul yaprağı, buğday, buğday tanesi ve yulaf.
Oh, şimdi sıra tatlıda. Oh hayır, keklerim gitmiş, kurabiyelerim gitmiş, pastalarım gitmiş. Ne yapacağım ben? <laughs> Bu şirin imkanı yok, tatlı yemeden yatmaz. Bugün yiyebileceğini asla yarına bırakma. <laughs> Ne güzel değil mi? <laughs>
İyi hasat oldu küçük şirinlerim. Ha, ilginç. Düşündüğümden daha boş. Nasıl oluyor bu?
Günaydın Şirin Baba.
Günaydın Obur. Diyetle aran nasıl?
Oo, çok iyi gidiyor Şirin Baba. Çok iyi gidiyor.
Ha.
Tüylü küçük kulaklarını ve patlak gözlerini dört aç Azman. Hmm, şirin çilekler.
Formun yerinde olunca çalışmak da daha kolay değil mi Obur?
Kolay.
Şirin Baba daima der ki şirin bir vücut için sağlam kafa önemlidir. Çünkü...
Oh, hayır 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 dikkat. Ay, ay, ay.
Ha, dinle Azman. Bu, bu şirinlerin sesi galiba.
Hey! İn artık Obur, bir ton ağırlığındasın.
Oo, bence daha çok iki ton. Hiç kilo vermedin öyle değil mi Obur?
Aslında yani, hayır, ben hile yaptım.
Aa, Obur.
Başım büyük dertte Obur. Şirin Baba bunu duyduğunda kuşkusuz çok köpürecek ve... Ay!
Sizi zavallı sefil şirinler, bu kez benden kaçamayacaksınız bakayım.
Herkes Şirin canını kurtarsın.
Obur hızlansan iyi olur.
Çabalıyorum, çabalıyorum. Of, of.
Aha. Ay, ay, ay. Neyse, bir şirin hiç yoktan iyidir. Öyle değil mi Azman?
Obur çok yavaş koşuyordu. Demek ki yaşlı kötü Gargamel'in eline geçti.
Ve ben onu forma sokmak için ne kadar çok uğraştım.
Ve ben diyetin mükemmel gittiğini düşünüyordum.
Korkarım Obur hepimizi kandırdı.
Aa Şirin Baba, şimdi ne yapacağız?
Obur'u kurtaracağız kuşkusuz ama önce laboratuvardan bir iki şeye ihtiyacım olacak.
O çürük kütük olmasaydı şimdi bu sefil küçük lokmanın yerinde bir ziyafet olabilirdi Azman. Hmm, ama belki bu obur küçük şirini tatlılarla tıka basa doyurursam onu büyük bir öğün haline getirebilirim. <laughs> Her mahkumun son isteği yerine getirilmeli bence. <laughs>
Şirin Baba gelip beni buradan kurtarmadan önce umarım bu tatlıların hepsini bitirebilirim.
Hmm.
Hmm, hmm, hmm. Çok şirinmiş. Ne?
Görülüyor ki oldukça ağır bir küçük şirinsin sen. Ama yeme sırası şimdi bende. <laughs>
Şirin Baba!
Can sıkıcı bir sessizlik var aşağıda.
Evet, çok sessiz.
Yoksa düşünmüyorsunuz değil mi Obur'un hani? <laughs>
Hey, ee, kimse yok burada.
Sporcu?
Burnuma bir şeyler geliyor. Havuç, şalgam, yeşil biber, türlü yemeğine benziyor bu koku. Bu taraftan.
Türlü mü? Aman tanrım. Zavallı Obur.
Çabuk, harcayacak bir dakika bile yok. Kokuyu takip et sporcu.
Hmm, neredeyse olmuş Azman. Ağzımıza layık olacak. Birazdan...
İmdat! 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 Şirin Baba!
Sessiz ol seni küçük sersem. Seni artık kimse kurtaramaz. Hiç kimse.
Aa, tam zamanında yetişmişiz.
Obur'un ateşi artmış olmalı. <laughs>
Pekala, şimdi Gargamel'in beslenme alışkanlığını geçici olarak değiştireceğiz.
Tombul küçük şirin haşlaması ne kadar leziz. Ah, havuçlar, havuçlara bayılırım ve de patateslere bayılırım şalgama da.
Her zamankinden daha açlar ama bu kez yalnızca sebze yiyecekler.
O zaman harekete geçelim.
İleri git sefil kedi. Onlar benim patateslerim.
Oh, şirinler, sizi görmek de güzel.
Ver onu bana seni kokuşmuş kedi. O son havucumuz, ver.
Acele edin küçük şirinlerim, çabuk. Gargamel'e yaptığım çok kısa süren bir sihirdir.
Git şuradan Azman, yoksa senden kedi postu yaparım. Defol, defol şuradan çabuk, defol. Ol. Ay, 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 neden sebze yiyorum ben? Ha? Neden?
Daha hızlı, sihir sandığımdan da kısaymış.
Benim istediğim o leziz tombul şirin. Şirin mi? Şirin nerede? Nerede o? Nerede dedim? Gitmiş. Onu bulmalıyız Azman. Açlıktan ölüyorum. Hadi. Bak Azman, bir sürü şirin.
Kaçın şirinler!
Aa, o yaşlı çirkin Gargamel bizi yakalayacak.
Şirin Baba, bir fikrim var.
Neymiş?
Beni çözün.
Nereye gittiler şimdi? Aha! Şimdi elimizdeler Azman. Bu kez, bu kez benden kaçamayacaksın kokuşmuş Şirin.
Sen beni uykumda bile yakalayamazsın Gargamel. Seni budala yaşlı büyücü.
Aa, yakalayamam öyle mi? Şimdi görürsün sen gününü. O, o, hayır, hayır. Seni bezgin kokuşmuş sefil kedi, seni, seni şimdi... Bir gün Azman, bir gün o şirinleri alt edeceğim. Bunu sen de göreceksin gözlerinle.
İyi bir hasat oldu küçük şirinlerim. Sepetlerimiz hiç böyle ağır olmamıştı, değil mi?
Ben de kendimi hiç bu kadar hafif hissetmemiştim ve de iyi.
Bütün o şirin pastaları, kekleri, tatlıları ve bal tatlıları özlemediğini mi söylemek istiyorsun?
Öyle diyemem ama şu kesin, eski kilolarımı hiç aramıyorum.
<laughs> Sana bir hediyem var Obur, al. <laughs>
Aa, işte güzel bir hediye. Şirin çilekli pasta.
Teşekkürler. Fakat hayır, yani teşekkür ederim. Ben şirin dersimi aldım. Hey, şuna bakın. Seyrek rastlanan bir şirin mutluluk kuşu değil mi o?
Nerede, şaka yapmıyorsun
Ben göremiyorum.
<laughs>